E, Aspir takımından Serkan bizimle beraber. E, güzel bir galibiyet aldınız. Tebrik ediyoruz. Maç hakkında düşüncelerinizi öğrenebilir miyiz?
Öncelikle başta annem olmak üzere tüm annelerin anneler günü kutlarım şimdiden. Evet, güzel bir maçtı. Bizim için güzel bir galibiyetti. Öncelikle kimsenin sakatlanmamasıydı. Bu yüzden de istediğimiz hem galibiyeti aldık hem de sakat, kimsenin sakatlanmaması bizim için büyük bir sevinç. Maç için her şey bu kadar. Tüm arkadaşlara tebrik ediyorum.
Peki, teşekkür ediyoruz. Başarılar dileriz.
Teşekkür ederim.
E, Depo Global'den e, Yunus bizimle beraber. E, maç hakkında düşüncelerini öğrenebilir miyiz Yunus?
Yani düşüncem şöyle. İlk yarı güzel bir atak yapmıştık. Sonra zaten ısınmadığımızdan ötürü çok fazla bir ısınma, antrenman yapma şansımız da olmadı. Bu yüzden ilk yarı normal geçti. iki sıfır yine gol yedik ilk yarı ama ikinci yarı zaten çok berbat oldu. İlk yarıda tamamen takım tıkandı. Yedeğimiz de zaten kısıtlıydı. Bu nedenle altı sıfır mağlup olduk. Bu şekilde.
Peki, teşekkür ediyoruz. Başarılar diliyoruz. Evet, Depo Global takımından İsmail Bey bizimle beraber. E, maç hakkında görüşlerinizi öğrenebilir miyiz?
Maçlar hakkında görüşlerim diyesek daha doğru olur aslında. Özellikle Gümrük T V'nin düzenlemiş olduğu bu futbol turnuvasından dolayı bu turnuvayı düzenleyen tüm arkadaşlara ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Emeği geçenlere ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Ancak burada bazı eksiklikler tespit ettim. Şimdi onları söyleyeyim. Bakın sırtımdan ter akıyor. Ben takımın başındayım. Depo Global Antrepor'un işletmecisi olarak takımın başındayım. Bak soluk bile alamıyorum. Koştum, ter attım. Yenildik ama ezilmedik. Ama diğer takımların patronlarını bekliyoruz buraya. Lütfen gelsinler, takımlarının başında dursunlar, bir görelim boylarını. Öyle uzaktan uzağa bu turnuvalar olmuyor. Herkes takımının başına gelsin. Hepinize meydan okuyorum. Gelin buraya.
Peki, teşekkür, teşekkür ediyoruz.
Çok teşekkür ederim. Teşekkür ederiz.